Herkese merhabalar. Serviks kanserinde HPV aşısından bahsetmeye çalışacağım. HPV aşısı bildiğiniz gibi FDA kurumu tarafından onaylanmış bir aşıdır ve yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da uygulanımı başlanmıştır. Yaşları 9 ile 26 yaşları arasında olan olgulara önerilmektedir. 15 yaşından önce 2 doz, 15 yaş üstü popülasyonda 3 doz önerilmektedir. Yeni çalışmalar sonrasında 27-45 yaş aralığındaki kadınlarda da HPV aşısının bu yaş grubunda etkili olduğu ortaya koymaktadır. En ideal zaman kız ve erkek çocuklarının cinsel temas ve HPV'ye maruz kalmadan önce aşının uygulanmasıdır. 3 tip aşı vardır. İkili aşılarda kanserlerin büyük çoğunluğundan sorumlu olan HPV tip 16-18 yer alırken dörtlü aşılarda buna ilave olarak HPV tip 6 ve 11'de yer almaktadır. Son dönemde ülkemizde de mevcut bulunan 9'lu aşıda HPV tipinin 9 varyasyonu dahil edilmiştir. En yüksek risk faktörüne sahip olan grup olarak nitelendirebiliriz. Bu aşılar en az 5 yıl koruyuculuğu olduğu bilinmektedir. Aşıya ait ciddi bir yan etki görülmemekle beraber en sık görülen yan etkileri aşı yerinde yanma hissidir. 9 yaşından sonra özellikle 26 yaşına kadar kız ve erkek çocuklarınızın aşılanmasına özen gösterin. Aşılanmanın hayatımızda önemli yeri olacağını düşünüyorum. Serviks kanserinin ileri dönemde önlenmesi açısından mutlaka çocuklarımızı aşılatalım. Sağlıklı günler dilerim.